Bu herifin gerçek ismi Kertenkele.
Kertenkele kim?
Kertenkele mi?
Hoca kertenkele çıktı.
Kertenkele.
Bu adam yalan söylüyor. Benim adım Ziya.
Suçlu bu. Suçlu. Polis arıyor bunu. En çok arananlar listesinde. Kırmızı bültenle aranıyor.
Hani Ziya Hoca'ydı?
O Ziya Hoca.
Hoca bizi kandırmış, kertenkeleymiş.
Kandırmaz bizi hocamız.
Ziya Hoca ne diyor bu adam?
Ben Ziya'yım, Ziya Hoca'yım ben. İnanmayın ona.
Hocam ben size inandım. Nasıl yaparsınız siz bunu bana?
Bakın bu adam deli.
Yalan söylüyor. Yalan. Sol omzunda kertenkele dövmesi var. Aç göster.
Açsın açsın evet.
Açsın,
açsın görelim bakalım.
Aç, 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 aç,
Aç, aç, aç, aç.
Açmasın, hava soğuk ya.
Aç, masum olduğunu kanıtla hadi, ne duruyorsun?
Hadi lan! Ne duruyorsun? Açsana!
Ee, yeter be. Evet var. Omzumda dövme var. Allah Allah.
Aa, kertenkeleymiş.
Terbiyesiz.
Adam bizi kandırdı ya.
Ama yazıklar olsun. Puh!
Ben bu kadar insanı anlıyorum tamam da. Bana niye söylemiyorsun?
Sen bilmiyor muydun lan gerizekalı?
Doğru, ben biliyorum.
Vur abi vur. Rahat ol.
Kesin lan!
Ulan şerefsiz. Seninle de görüşeceğiz sonra.
Kesin!
Vursana.
Hocam, dövme yaptırmak caiz midir?
Hicabi. Ya Allah aşkına şurada soru sorma bari ya.
Bu adamın camide ne işi var? Vursunlar bunu da dünyada bir pislikten kurtulsun.
Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmekti Erol, bilmez misin?
Ama insan değil ki bu, suçlu. Hapisten kaçmış dedi, duymadın mı ya Halil abi?
Bugüne kadar bir yanlışını görmedim. Fakire yoksula yardım etti. Karnını doyurdu. Eğer varsa geçmişte bir günah tövbe etmiştir.
Abi anlamıyorsun galiba. Suçlu o, suçlu.
Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsun Erol. Suçluysa suçlu. O zaman cezasını çeker. Allah suçlunun da Allah'ı değil midir?
Bana Ziya Hoca'nın ağzıyla konuşma abi. Hoca dediniz, bak adam ne çıktı? Vur, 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 vur.
Hayır.
Eşhedü en la.
Bu adamın gerçek adı... Faruk!
Faruk mu?
Faruk mu? Faruk da kim ya?
Aa. Yo.
Abi karıştırıyorsun, Faruk değil o.
Allah'ım sana şükürler olsun Faruk oldum.
Ziya Hoca değil mi ya?
O Ziya Hoca o.
Faruk diyor ama.
Hocam Faruk olmak faydalı bir şey mi?
Hicabi Allah'ını seviyorsan şu sorularına biraz ara ver ya.
Biz Faruk kim ya? Eski düşmanlarından. on beş yıl önce öldü.
Allah Allah! Faruk öldü mü ya?
Sen Faruk'u nereden tanıyorsun?
Yo tanımıyorum.
Ulan tanımıyorsun, niye soruyorsun?
Ulan herif gelmiş on beş sene önce öldürdüğü herifi tekrar öldürmeye çalışıyor. Sorun olmuyor da ben sorunca mı sorun oluyor?
Evet sus!
Allah Allah ya, hepsi bir dayı. Kardeşim Faruk on beş sene önce ölmüş, bilgin olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemize amin.
Ulan kesin diyorum, kesin! Yakarım hepinizi lan!
Zehra Hanım, siz lütfen uzak durun. Bu yanlış anlaşılmaya bir son vermenin zamanı geldi artık. Bakın Kenan Bey, karıştırıyorsunuz tamam mı? Ben Faruk değilim. Ya ben Ziya'yım ya.
Ya değil mi Ziya Hoca?
Ya Hoca. Ulan kesin dedim! Karıştırdım falan yok lan. Ne karıştırması be? Ne karıştırması?
Kimmiş ki bu? Kimle karıştırıyor anlamadım yani.
Tanıdım ulan seni Faruk. Tanıdım. İnkar etme. Kes! Hem bu üzerindeki imam kıyafetiyle seni tanımayacağımı zannettin ulan!
Abi, abi Faruk öldü. Öldü Faruk. Ben bu adamı tanıdım ya. Bu para istediğimiz zengin adam.
Ne parası anlamadım.
Ama biz onları fakirlere dağıttık.
Aynen. Beyefendi o para fakir fukaraya dağıtıldı. Yok o para.
Ne parası lan? Ne parası be? Ne parası? Benim derdim bu Faruk. Dağılın, çekilin hepiniz aradan.
Hey Allah'ım, Faruk olmak daha zormuş ya.
Hadi lan.
Son duanı et. Kenan Bey, bakın ben Faruk değilim.
Değil.
Hiçbir zaman da olmadım. Karıştırıyorsunuz.
Ne karıştıracağım lan? Ne karıştıracağım lan? Deli miyim lan ben? Ha? Deli miyim lan?
Estağfurullah efendim, estağfurullah yani. Öyle demek istemedim de.
Yolun sonuna geldin Faruk.
Yahu ne Faruk'u ya? Ya kardeşim söylesenize, Faruk değilim ben.
Ya hocam.
Ya hocam. Hocamız o.
Ya Ziya Hoca.
Ulan kes!
Kenan Bey, bakın bir yanlış anlaşılma yüzünden hem beni yakacaksınız hem kendinizi. Ya hadi beni geçtim, kendinizi yakmayın bari. Boşu boşuna hapislerde çürüyeceksiniz, yapmayın.
Bu halde bile size silah doğrultan adama dua ediyorsunuz. Hocam siz ne büyük bir adamsınız hocam. Beni vur, beni. Hocamı vurmadan önce beni vur. Benim cesedimi çiğnemeden hiç kimseyi vuramazsın.
Ya olmaz öyle şey ya. Beni vuracaksın ya. Beni vur. Beni vur kardeşim hadi.
Gidin lan.
Git diyorum lan.
Ne meraklısınız lan? Yakarım ulan hepinizi. Hadi lan.
Ee, yeter be, yeter. Çekil. Çekeceksen çek şu tetiği be. Vuracağım vuracağım deyip duruyorsun. Vur hadi vur.
Dağılın ulan! Dağılın!
Maşallah bak aslan gibi kız.
Ee, Ziya Hoca. Hocam.
Kenan Bey.
Hocam affedin ben çok özür dilerim ya. Faruk zannettim sizi. Neden uyarmadınız lan beni? Ha? Ha?
Ama ama.
Aması yok lan.
Adamın kafa gidiyor, biz dayak yiyoruz ya.
Hocam çok özür dilerim ya. Çok saygı duyduğum muhterem bir insana az daha zarar verecektim. Çok özür dilerim, affedin beni.
Ya kardeşim yapıyorsun yapıyorsun bir de utanmadan özür diliyorsun.
Sen ne diyorsun lan? Ha?
Be. Aslında herkes hata yapar, sorun değil yani. Ne olacak ki?
Ee, efendim siz kusura bakmayın Kenan Bey. Arkadaş öyle konuşur arada sırada. Öne, önemli değil.
Hocam müsaadenizle.
Yok.
Öpeyim hocam.
Peki, tamam tamam.
Yürüyün lan.
Gördün mü? Değilmiş.
Nereden bileyim abi? Gördün işte adam nasıl suçladı yani. Sen olsan sen de inanırsın.
Pis.
Tamam tamam.
Kardeşim bu sefer gerçekten öleceksin sandım ya.
Şevket saçma sapan konuşma lan. Ölmenin sahtesi mi var? Gerizekalı.
Pardon hocam.
Seval Hanım. Gerçekten size de çok teşekkür ederim. Sağ olun, hayatımı kurtardınız.
Hocam ben ne yaptım ki? Siz beni Namık'tan kurtarmışsınız, ödeşmiş olduk.
Ya Seval Hanım, siz ne kadar cesur bir hatunmuşsunuz öyle ya. İnanın gözlerim doldu. Nasıl uçtunuz, nasıl adamı kafasına indirdiniz öyle, nasıl kendine getirdiniz?
Abartılacak bir şey yok.
Nasıl yok ya? Ya günümüzde kaç tane kadın gider merdane alır da böyle bir adamı kafasına geçirir?
Şevket, hadi coşma abi, hadi hadi.
Hocam polise gidip şikayet edelim.
Evet, polis çağıralım hocam.
Gerek yok, gerek yok. Arkadaşın öyle hafızası gidiyor geliyor. Yani o şekilde bir insan. Zaten raporu var. Şikayet etseniz ne olacak yani? Hiçbir şey olmaz.
Ama hocam ya tekrar saldırırsa?
Tamam Halil Bey, tamam. Ben giderim, konuşurum kendisine, nasihatler veririm. Özünde iyi bir insan kendisi. Bakmayın öyle arada bir gelip gidiyor zekası. Hadi lütfen dağılın arkadaşlar. Tamam hadi olay bitmeyelim. Dağılın. Hadi, hadi dağılın.
Geçmiş olsun.
Zehra Hanım siz de beklemeyin. Sağ olun.
Seval.
Hocam biz dağılmayalım, konuşalım ne olur. Konuşmamız lazım lütfen, lütfen.
Zehra Hanım benim yapacak biraz işlerim var. Şu an hiç zamanı değil. Sonra konuşuruz ha. Tamam. Şevket hadi yürü.
Ka- kardeşim çok özür geliyorum kardeşim.
Yürü. Şevket.
Ya ne zaman sonra konuşacağız? Hocam konuşmamız lazım ya.